Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında tas kebabı yapıyorum arkadaşlar. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Videomun sonuna kadar izlerseniz sizlere yararlı olacağımı düşünüyorum. Sizleri bekletmeden yemeğimin yapımına başlıyorum. Önce 3 kilo kuşbaşımı tencereme koydum arkadaşlar. Üzerine sıcak su koyuyorum çabuk kaynaması için. Bu şekilde bir ön işlem yapıyorum. Üzerinin tortularını alıyorum. Çok kaynatmıyorum etlerimi arkadaşlar. Bu şekilde birkaç taşım kaynatıyorum. Suyunu süzüyorum arkadaşlar. Bu işlemi suyumu, yemeğimizin suyunun berrak olması için dinlendireceğim. Tekrar bu suyu kullanacağım arkadaşlar, atmıyorum. 2 tane soğan hazırladım. Soğanlarımı küp küp doğruyorum. Arkadaşlar kanalıma yeni geldiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarım hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Bir tane kapya biberi kullanıyorum. Bu şekilde iri iri doğruyorum. Yemeğim 15 kişilik arkadaşlar. 2 tepside yapacağım. Bir çay bardağından bir parmak aşağı zeytinyağımı düklüme alıyorum. Tuz biberini hazırlıyorum. 2,5 tatlı kaşığı tuz hazırlıyorum. Bir tatlı kaşığı acı biber kullanıyorum. Tuzunu, biberini siz isteğinize göre değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tam ölçü olarak videolarımda arkadaşlar açıklamalara yazıyorum. Oradan yararlanabilirsiniz. Malzemelerimin tam ölçüsünü açıklamalarda yazıyorum. Soğanlarımı ilave ettim. Soğanlarımı biraz soteliyorum. Üzerine kapya biberimi koyuyorum. Birlikte soteliyorum. Yemeğim çok güzel oluyor arkadaşlar. Yiyenler çok beğeniyorlar. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Bir çorba kaşığı domates salçası koyuyorum. Yarım çorba kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Salçamın kokusu çıkana kadar biraz soteliyorum.
Üzerine süzdürdüğüm kuşbaşı etlerimi ilave ediyorum. Hazırladığım tuzumu, biberimi koyuyorum. Bir çorba kaşığına yakın un ilave ediyorum. Suyunun lezzet alması için. Arkadaşlar suyum dibine çöktü. Ben yavaşça üzerindeki berrak suyunu yemeğime koyuyorum. Yavaş yavaş, birden dibini kaldırmadan bu şekilde etlerimin üzerine biraz tam geçmeyecek şekilde suyumu ilave ettim. Kapağını kapatıp 40 dakika pişiriyorum. 2 tane defne yaprağı attım, aroması güzel olsun diye. Şimdi patateslerimi hazırlıyorum. Küp küp doğruyorum. Biraz iri şekilde. Bunları kızartacağım arkadaşlar. 8 tane orta boy patates kullandım. Siz isteğe bağlı, etinizin durumuna göre kaç tane isterseniz o şekilde katlara bölebilirsiniz. Biraz patatesli olabilir, daha az patatesli olabilir. Ben 8 tane kullandım. 2 tepside yapacağım. Her tepsiye 4 patates kullandım. Etlerim pişti arkadaşlar. Defne yapraklarının içinden çıkartıyorum. Şu şekilde tepsime boşaltıyorum. Biraz sulu olarak. Bakın etlerim tam pişmiş bir şekilde. Üzerine kızarttığım patateslerimi dağıtıyorum şu şekilde, eşit bir şekilde. Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yemeğim gerçekten çok güzel oluyor. Hafif şu şekilde etlerle karışmasını sağlıyorum. Üzerine doğradığım biberlerimi dağıtıyorum. Bu şekilde biber koyuyorum. Domates koyuyorum.
Fırına veriyorum arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde domateslerim, biberlerimin hafif üzeri kızarana kadar pişiriyorum. İkinci tepsimi hazırlıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar. Tepsilerim orta boy. Normal fanlı fırından, ankastre fırından değil, biraz daha küçüğü. Yemeğim pişti arkadaşlar. Bakın suyu da var kenarından. Biraz daha sulu isterseniz biraz daha suyundan koyabilirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz arkadaşlar bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.